Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün minecraft oynuyoruz ama burada gördüğünüz bütün canlıların gerçek hayattaki hallerini sizlere göstereceğim. Challenge'larımız olacak, onları tamamlayacağım ve ondan sonra buradaki canlıların ne varsa, bakın kazma var, arı var, axolotl var, e, köpek var, panda var, zombi pigman var, ben varım ve burada da tavşan var. Bunların gerçek hallerini tamamlayacağız sizle beraber. Videonun güzel yerlerine geçmeden önce şöyle hemen bir like atmayı unutmayın. Geçen videoyu çok güzel like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Bu videoda aynı performansı bekliyorum sizlere. Yorumlara da kazma yazan herkesin yorumunu kalplemeye çalışacağım. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle hemen başlamak istiyorum. Çünkü gerçekten merak ediyorum buradaki canlıların gerçek hayattaki halleri nasıl oluyor, yani Minecraft'takilerin gerçek halleri nasıl oluyor merak ediyorum. O yüzden hemen şöyle başlıyorum. Buradaki düğmeye basacağım ve görevli alacağım. Bastım. İşte ilk görevimiz taş kazma. Önce bir taş kazma yaparsam ve buraya atarsam buradaki şeylerin gerçek halleri görecekmiş. Tamam, o zaman hemen burada bir köy var. Köye şöyle girişmek istiyorum. Taş kazma yapmak kolay. O yüzden taş kazmayı hızlı bir şekilde yapabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Böyle hızlısından kazıyorum. Bir crafting, bir tane de şey bana yeterli olacaktır şöyle. Tamam, sanırım tam yetecek yetecek. Evet. Böyle koyalım ve daha fazla bu tarz gerçekçi şey istiyorsanız da bu videoya like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü bunun bir tane daha hali var. Bunun ilk partını çekmiştim. Onu da izlemediyseniz kesinlikle gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen kazmamı yaptım. Buradaki taşları girişiyorum. Bakalım kazmaların, işte baltaların, kılıçların falan gerçek halleri normal oyunda nasıl gözüküyormuş? Yani gerçek hayatta nasıl gözüküyormuş? Şöyle taş kazmamı hemen hızlı bir şekilde atıyorum ve ilk resmi tamamlıyoruz. Oo, bu nasıl bir görünüş böyle? Bakın hepsi gözüküyor. Şöyle zoomlayacağım. Taş kazma, taş çapa, taş balta ve taş kürek sanırım bunlar. Bu da elmas, tahta ve bu yandakini çözemedim. Kömür mü bu, ne ya böyle? <laughs> Çok garip duruyor. Neyse, güzel, bence güzel. Bakalım diğerleri nasıl olacak? Burada ne var başka? Arı var ve tavşan var. Tavşandan devam edelim. Bakalım tavşan bizden ne istiyormuş, hemen basıyorum. Ve ikinci görev tavşan derisi. Tavşan derisi mi? He, bu birazcık bu birazcık sıkıntı olabilir. Teş, keşke taş kazmamı atmadan önce şey yapsaydım. Birazcık e, ekipman yapsaydım kendime. Şöyle hızlısından bir balta yapayım. Bir tane taş balta bana yeterli olacaktır. Taş balta yaptıktan sonra hemen sizle beraber bir tavşan avına çıkacağız. Ve bakalım nasıl bir şey olacak. Tavşan var mı bu etrafta? Tavşan lazım bana. Tavşan. Şöyle bir şuraya yeşilliğe doğru gideyim. İlla ki bir tavşan bulurum herhalde. Selam koyun dostum, nasılsın? Umarım iyisindir. Abbo, ha burada bir tavşan var. Tavşanları ama yakalayabilecek miyiz bakalım. Hop. Aa, bundan hiçbir şey çıkmadı. Senden bir şey çıkacak mı? Aa, tavşan eti çıktı. Tavşan derisi çıkmıyor. Tavşan derisi çıkmıyor. Başka tavşan yok mu? Bu arada burada bir tane arı var. Bunu unutmayın, tamam mı? Arı da vardı orada. Kesin arıyla alakalı bir şey isteyecek. O yüzden bunu kesinlikle unutmamam gerekiyor. Ve bana tavşan gerekiyor. Bakın arıların kovanı da buradaymış. Bunu aklınızda tutun, tamam mı? Bunu aklınızda tutun. Kesin kesin bal falan isteyecek. O tarz bir şey isteyecek. Ama bir tavşan daha gördüm. Gel bakalım buraya zıpır. Gel bakalım buraya zıpır. Evet. Tavşan derisini aldım işte. Merhaba. Diğer tavşanlara zarar vermeyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tavşanları severim ve zorunluluktan öldürdüm. Şimdi hızlıdan koşuyorum o tavşancıkları. Tavşanların gerçek hayattaki hallerini merak ediyorum. Bakalım zaten. Tabii tavşanın gerçek hayattaki halini biliyorum ama Minecraft tavşana bakalım gerçek hayatta nasılmış. Minecraft'la alakası var mı veya onu göreceğiz şimdi. Hop atıyorum ve <laughs> ya bu ne böyle? Kare tavşan mı olur? Saçmalamayın. Kare tavşan yapmışlar arkadaşlar. Minecraft'taki tavşan gerçek hayatta olsaymış demek ki böyle gözükecekmiş. Bence gayet de şirin. Ben böyle bir şey evde beslemek isterdim yani. Siz de beslemek ister miydiniz? Yorumlara yazın. Evet şimdi geldik sırada arı. Bakalım arı bizden ne isteyecek? Basıyorum. Ve evet üçüncü görev bal şişesi. Bunun olacağını tahmin etmiştim. Bunun olacağını tahmin etmiştim. O yüzden size söyledim hatırlıyorsanız. Dedim ki bunların yerine ayarlayın, aklınızda tutun dedim. Şimdi buradan hemen ben hızlıdan ne yapıyorum biliyor musunuz? Hemen şöyle sekiz tane taş kazacağım. Odun aldım zaten yanıma. üç tane üç tanecik kum ısıtmamız lazım. üç tanecik kum ısıtıp cam yapacağım ve oradaki kovandan hızlı bir şekilde şeyi toplayacağım. Balları toplayacağım. Ondan sonra Minecraft arısının gerçek hayattaki halini görmüş olacağız. Baksana çok tatlı. Burada daha ben varım bu arada. Bakalım ben <laughs> ben nasıl gözüküyormuşum onu da göreceğiz şimdi. Şuradan hemen hızlıdan devam edelim. Orada e, sahil vardı. Sahilde kum vardır. Kumun orada da zaten şey vardı. Bal vardı. Merhaba tavuklar. Size ihtiyacım yok. Size ihtiyacım yok. Yani orada görmedim en azından. Yoktu sanırım. Şuradan hemen evet orada kum var bakın. üç tane toplasam bana yeter. üç tanecik ya. Fazlasında gözüm yok. Şuradan hemen zıpladım suyuma. E, ve pa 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 pam. Şuradan bir, iki ve üç. Tamam süper. Crafting yanımıza almamışız. Bu birazcık amatörlük oldu. Bu biraz amatörlük oldu. Şimdi hemen fırınımı yapıyorum. Buraya koyuyorum ve kumlarımı ısıtıyorum. üç tane kum bize verecek. üç tane cam. Şu bir, şu iki ve şu da üç. Tamamdır işte, tamamdır. Pap pap. Tamam süper. Hemen arılar gelin bakalım. O ballarınız benim olacak aslan parçaları. Yaptınız mı bal? Nasıl yapmazsınız hala bal ya? Lütfen bal yapar mısınız sizden rica etsem? Ya toplamadınız mı polen molen ya? Çiçek miçek mi arıyorsunuz? Ne istiyorsunuz abi? Burada var işte bir sürü çiçek. Gelin bakalım buraya. Sevgili arılar. Bak abi gel sana çiçek getirdim. Gel. Gel bak gel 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 arıcık. Ya kaçmasana abi, al şunu.
Ha?
Abici heh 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 aferin arıcığıma. Aferin. Topla bakayım polenleri. Topla polenleri. Topla. Hadi topla. Yapabilirsin. Evet aferin sana aferin. Götür kovanını onu. Götür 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 götür. Götür kovanına. Hadi yap şu balı. Yap şu balı götür götür. Diğer arılar size de yazıklar olsun. Aferin. Şimdi burada bekleyeceğim ki bal yapsınlar. Hadi lütfen ya. Bir bal ya. Arılar videoyu deli gibi kilitledi. Yalvarırım yapın şu balları ya. Yalvarırım ya. Ah sonunda. Yemin ederim sonunda arkadaşlar. Bir tane balı. Bir tane balı sonunda yaptılar yani. Belki inanır mısınız bilmiyorum ama en az on dakika falan onun başında bekledim. Gelin bakalım şimdi. Arıların gerçek hayattaki halini görmeye hazırım. Hazırım ya. Bence bunu hak ettim arkadaşlar. Atıyorum ve arılar. <laughs> Ya sen ne kadar tatlı bir şeysin böyle. Ya arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı bir şeysin. Yerim seni ya. Yemin ederim çok hoşuma gitti. Keşke arılar gerçekte Minecraft'taki gibi olsa. Böyle olsalar yani. Ben çünkü arıları gerçekten hiç sevmiyorum. Uçan şeyleri hiç sevmiyorum. Direkt sinek, sivrisinek falan direkt sevmiyorum yani. Şimdi burada Erenay'dan bakalım ne istiyor. Benim gerçek halimi görmek için bakalım ne istiyormuş. Basıyorum. Dördüncü görev elmas. Elmas mı? Ben o kadar değerli miyim gerçekten? Çok teşekkür ederim ya. Exolot'tan ne istiyor?
Axolot'tan da su kovası istiyor. Tamam, bunların ikisini bence halledebiliriz. Bunların ikisini direkt tekte halledebiliriz. Hemen hızlıdan madene girmem gerekiyor. Şöyle o zaman hemen bu ufak bir geçiş. Geçişin kralını yaparlar işte böyle. Böyle <laughs> geçişin kralını yaparlar. Şuradan hemen bir tane kendime bir taş kazma yapabilir miyim? Odun almadım mı yanıma gerçekten ben ya? Şaka mısın kanka ya? Allah'tan yanıma mineshaft. Oha! Ciddi mi bu? Yemin ederim hayatımdaki en şanslı anlarımdan birini kullanmış olabilirim. Yemin ederim hayatımdaki en şanslı anlarımdan birini kullanmış olabilirim. Tam mineshaft buldum, şanslıyım diyecektim ki vagondan elmas ve demir kazma çıktı. Bu şaka. Gerçekten şaka galiba. Tamam süper abi, hiç önemli değil. O zaman şuradan hemen hızlı bir şekilde şey ısıtayım ben, tamam mı? üç tane demir ısıtayım. Kov, su kovasını alalım ve hemen yukarı çıkalım. Hem Erenay'ı hem de Axolot'u gel görmüş olalım gerçek hayatta. Birazcık da odun, dört tane kadar. Geldim geldim geldim. dört tane odun almama da gerek yoktu aslında. Zaten buraya geldim. Benim crafting'im neredeydi? Crafting'im şurada. O kadar yürümeye çok üşendim. Hemen buradan kendime ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir tane fırın ve fırının içine de hemen demirleri almadım. Şaka mı? Bu aralar Minecraft var ya benle fena eğleniyor ya. Tam şanslıyım dedim. Başıma gelen olaya bakar mısınız? Ha, tamam, burada demirler var. Hemen burada üç tane alalım ve burada ısıtalım. Şu bir. Şu iki ve bu da üç. Tamam süper. Hemen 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 şöyle yapıyorum. Burada su da varmış. Harika. Suyu kaptım. Önce önce Axolot'a bakalım, tamam mı? Önce Axolot'a bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Axolot'un gerçekteki hali buymuş gördüğünüz gibi. Gürkan. Yorumlarda Gürkan'a kızar mısınız arkadaşlar? Teşekkür ederim. O zaman o zaman o zaman şimdi Erenay'a geliyor sıra. Hazır mısınız? Atıyorum. Atıyorum ve attım. Ta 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 tam. Arkadaşlar nasıl, benziyor mu? <laughs> Minecraft'taki Erenay ile gerçekteki Erenay benziyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazar. Bu da bu şekilde oldu. Şimdi üç tane kaldı. Bunlardan nesi? Bir tanesi kurt. Bakalım kurt ne istiyor? Kurt tabii ki de kemik istiyor yani. Hani mantık olarak kemik. Bu ne istiyor? Pigmen ne istiyormuş? Evet, Pigmen de tabii ki altın istiyor. Peki panda, bambu. Evet, tahmin edilesi şeyler bence. O zaman hızlıdan bir daha madene dönüyorum altın kazmak için. O arada da e, iskelet falan görürsem mağarada hemen onu av, avlarız yani, indiririz. Şu gezerken bulduğum biyoma bakar mısınız? <laughs> Bu bu biyomu bu biyomu aa iskelet merhaba dostum. Merhaba, öyle direkt yalnız hapurt diye indirilmez adamın kafasına. Ver bakalım bana bir kemik, adamın dibisin. Tamam. Ben şimdi buradan altın bulacağım. Altın altını hemen alıp kaçmak istiyorum. Çünkü burada moblarla falan savaşmak, uğraşmak istemiyorum ve altını orada gördüm. Bir tane altın bana yeter. Bir tanecik istiyorum sizden sadece. Bir tane sevgili Minecraft. Tamam. Buradan hemen sonra kendimizi öldürtelim. Hiç uğraşamam yani. Gel bakalım iskelet, vur bana. Evet evet saldır hadi bana iskeletime. Aynen öyle. Aa iskelet diyorum. <laughs> Örümcek saldır. Böyle lava da giderim. Bay bay iskelet. Aynen. Ve hoppala geldik o zaman. Bu altını hemen ısıtıyorum. Bu altını hemen ısıtıyorum burada. Tamam piş bakalım. Piş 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 piş. Ve şagabum. Tamam şagabum şagabum şagabum.
İlk Pigman'i görmek istiyorum. Pigman geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Pigman'i daha çok merak ederdim ben yani. Ve Pigman. <laughs> Ana oğlum bu nasıl bir şey? Oha, çok gerçekçi duruyor bu arada. Gördünüz mü? Şu detaylara bakar mısınız? Resmen bence çok güzel. Ben harika. Ben beğendim yani. Ben gerçekten beğendim. Pigmenler keşke gerçek hayatta da olsa mıydı? Yorumlara yazın. Bence olsalardı güzel olabilirdi. Ama tabii saldırmayan pigmenler. Ve o zaman kurt. Hadi kurdu görelim. Kurt nasılmış bakalım. Ve kurt. Ana bu ne böyle peluş gibi. Peluş Minecraft oyuncağı gibi, çok tatlı. Ya keşke gerçek hayatta da olsalar. Yemin ederim çok tatlılar ya. Böyle bir köpeği evde beslemek isterdim. Böyle bir kurt mu köpek mi artık ne diyorsanız siz. Evde beslemek isterdim yani. Ve boss görevi kaldı, bambu. Bu benim için <laughs> birazcık zor olacak çünkü galiba paso koşacağım. Paso koşacağım ve bir jungle biyomu arayacağım. Bana kolay gelsin, o bambuyu bulup hemen geliyorum. Orada bir orman var uzakta. Ta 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 jungle'a geldim. Jungle'a uzun uğraşlar sonucu bulabildim arkadaşlar. Ee, ve bakalım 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 bambuları bulmak bizim için kolay olacak mı? Umarım kolay olur yani. Şu jungle'lara ne zaman gelsem kendimi var ya Tarzan gibi hissediyorum. Yemin ederim Tarzan gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Şuradan hemen içlerine doğru gideceğim. Biraz içeri doğru girmemiz gerekiyor ki bambular benim bildiğim kadar tapınak merhaba. Tapınağa hiç giresim yok. Aa bambu. Tapınağa hiç giresim yok çünkü tapınak o, o jungle tapınaklarını hiç sevmiyorum. Gram sevmiyorum. Şöyle bambuları alabilir miyim? Selam bambular, teşekkür ederim. Ve artık geri dönebilirim. Peki nasıl geri döneceğim biliyor musunuz? Az buçuk tahmin olan var mı nasıl geri döneceğimin? Bence birazcık anlam- anlayanlar vardır şu anda. İşte geri dönüş yolum geliyor arkadaşlar. Benim geri dönüş yolum, biraz daha yukarı çıkalım. <laughs> Evet, atlayacağım aşağı. Kendimi öldüreceğim. Başka yapacak bir şey yok. Ve şöyle kemiksiz nereden düşebilirim? Hatta daha da mı yukarı çıkabiliyorum? Deniyorum. Tamam, daha da yukarı çıkabiliyorum. Süper. Hatta biraz daha challenge yapalım. Tamam mı? Elimde ne kadar <laughs> blok varsa kullanıyorum. Kesin garanti alıyorum. Ve şakabom. Evet. Merhaba ayıcıklar, merhaba pandalar. Al bakalım sana. Hop babale. Ana bu ne böyle? O çöl mü or arkası? Pandalar çölde mi olur be abi? Öyle bir şey olamaz. Saçmalık bu arada. Ama yine de tabii o da kare bir panda görüyorsunuz yani. Bence gayet tatlı duruyor. Baya gayet hoş olmuş. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle gerçekçi Minecraft'la alakalı video istiyorsanız veya gerçeklikle ve Minecraft'la alakalı video istiyorsanız deli gibi like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.